sıfır virgül iki molar beş yüz mililitre amonyak çözeltisi ile sıfır virgül iki molar beş yüz mililitre hidrobromik asit çözeltisi karıştırılıyor. Karışımın P O H değeri kaçtır? Asit ve bazlar eşit hacimde karıştırıldığına göre derişimler yarıya düşer. Derişimler yarıya düştüğüne göre sıfır virgül bir molar hidrobromik asit ile sıfır virgül bir molar amonyak reaksiyona girdiklerinde sıfır nokta bir molar amonyum bromür oluşturur. Oluşan amonyum bromür kuvvetli asit zayıf baz reaksiyonu sonucu oluştuğuna göre asidik tuzdur. Asidik tuzun katyonu hidrolize uğrar. sıfır virgül bir molar amonyumdan X molar iyonlarına ayrıldığı zaman X molar amonyak, X molar da hidronyum iyonu oluşur. Hidroliz sabiti K su eşittir K baz çarpı K hidroliz eşitliğinden on üzeri eksi dokuz olarak bulunur. Hidroliz denklemindeki değerleri hidroliz bağıntısında yerine yazdığımız zaman X derişiminin yani hidronyum derişiminin on üzeri eksi beş molar olduğunu buluruz. Eksi logaritma hidronyum iyonu derişimlerinden pH değerini beş olarak buluruz. pH artı P O H değeri on dörde eşit olacağına göre P O H değeri dokuzdur. Cevap A seçeneğidir.